Arkadaşlar, bugün çok mutluyum çünkü sonunda Edgar'ıma hiper şarj alıyorum. Tabii paramın yetmediğini görüyorsunuz. Para para. Şimdi ise Edgar'ımıza hiper şarj alıyoruz. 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 Alayım mı? Aldım. Hiper şarj. Yes! Artık hiper şarjım var. Yehu! Bir tane maç girmezsem olmaz tabii. Şeyi açayım ama. Hadi bakalım. Edgar alacağım. Sıcak bölge hiç sevmediğim şey ya. Oyun bana bilerek yapıyor bunu, biliyorum. Neyse, alalım en azından. Artık hiper şarj gözüküyor. Yes be. Allah, o kadar tıkladım ki. Yes yes yes, adam adam adam, yes yes. Artık benim de hiper şarjım var. Hadi göster hiper şarjı. Hadi sene. Nerede? İşte bu, kendi kendine doğduğu için Edgar'ınkini çok seviyorum. Daha Edgar 7 seviyeydi. Ben 11 seviye yapmak için bir sürü para topladım. Şey yaptım. Onun yerine direkt 2800 liraya Fang'i güçlendirip hep hiper şarj satın almadan yapabilirdim. Ama yapmadım. Çünkü Fang'in hiper şarjının ne kadar iyi olacağını bilmezdim. Bilmiyordum yani. Lan hiper şarjım çok hızlı doldu lan. Vur. Aa, doldu bile hiper şarj. Kaç ama. Çünkü öldük. Ya niye? Ya ben çok kötüyüm işte bu şeyde ya. O hiper şarj açacağım tabii ki de. Neden olmasın ki? Get die. <laughs> Get die ne ya? Ne çok fazla vuruyorlar. Ya ben bu kadar fazla vurulma. Hep alan kontrol seçiyor. Orada Edgar AFK mıydı? Ağlayacağım. Ağlayalım. Hayır. Açtım hiper şarjı. O vallahi hiper şarj işe yaradı. %98 mi? Hadi ya. Hayır, gelme. Gelme, %99 hadi ya. %99 çok kötü. No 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 no, hayır. Ben böyle bir turu altın bir olmam lazım.
Gir gir gir. Hiper şarj gerçekten işe yarıyor. Herkes öldü bir anda. Alev Yanka kuşu Mükmüş adı. Bakalım nasıl. Adı da Mükmüş. Al. Bence bu adam alsın ki Fang. Çünkü 6 seviye. 11 seviyeymiş lan. Leon şaka yaptım adam. Niye? Leon istemiştim ben. İki hiper şarj. Ben de hiper şarjlıyım. İşte bu. İki tane hiper şarjım var ama bir tanesini kullanıyorum. Fang'in o da. Çünkü 11 seviye değil. Knockout'ta çok iyi. Şimdi beni görün. Dol dol dol. Çok yavaş. Bu arada kim <laughs> şeyi hiper şarjı dolup saldırmasını bekliyor Edgar'ın? <laughs> Baksana çok yavaş. Doldu bile süper şarj. Ya süper şarj ne, süper güç. Ulti. <laughs> 2 saniyede adam öldü. Fung fur. Hiper mob. Hiper mob aga. Tek bir şey demeyeceğim. Hiper mob. Hayır. Hiper mob. Hayır. İyi ki kalkanım var. Yeah, hahayit. Bu hoyt. Ana şey o donmuşken süper güç hala duruyor ama hiper şarj dolmuyor. Onu fark ettim. Çok dikkatliyim var ya. Hayır. Hadi. Süper müper küper şarjım doldu. Ölmeseydin. Adam ölme. Hayır. Of ya hiper şarj yine boşa gitti ya. Of, Mortuş gitti Mortuş. Ben niye daha saklanıyorsam? Hayır hayır hayır, ölmek yok. Ben toksik Edgar'ım. Aman kaç aman, koltuğu yalnız başına bırak, koltuğu ölsün orada. Koltuğu öldü. Takım olsaydınız şimdiden siz kazanmıştınız ama iyi ki takım olmadınız. Şşş diyor bak bize Edgar, şiş diyor. Şiş diyor, şişliyor. Edgar'ıma aksesuar alacağım. Bak aksesuar bak. Onu kim alıyor bu arada ya? Çok kötü. Onun yerine bunu alın daha iyi. Çünkü Tata Edgar. Tarık ne yapıyor acaba ya? Vurdukça daha da iyileşiyor. O zaman hile olur Edgar. Sıcak bölge istemiyorum. Ha, bu sefer alan hasarı, alan hasarı yok ki bende hiç. Alan hasarı tardır. Bence tar. Tar mı olsa? Bence şey alacağım ya ama şey seri tekme bu olsun. Bu da bu. Hayır. Seç. Hı, tamam. Görüş eşyasını kullananlar ölsün. Şu ava, oho bizde elmas var ama bizde hiçbir şey yok. Biz yendik.
Alkış alkış Fengimi alkış. Çüş. Çüş diyeceğim ben bu eşeğe. Çüş çüş. Çüş boğusu çüş boğusu. Bak bir gün eşeğe çüş demişler, çişi gelmiş. Ama eşeğe çiş demişler, çişi gelmiş. <laughs> Ne alaka ya? Çok saçmaydı biliyorum ama en azından <laughs> hikaye 12 canlıyım. 12 canlı kalma çek. Ah be, 12 canlı kalma çek videosu bitti. Yourself osuruk. Hayır, %20 100, oha yuh dedem. Senin meçini başlıyorum hemen. Hayır. Ha evet evet. Ya bu ne ya? Atıyorlar ve devri. Lan geri geliyor ya. <laughs> Geri gelen ulti mi olur? Öldün mü ulti? Ölmüştür. Hiçbir şey yapan patlamış mısır bile patlatamıyorum. Ona bakılırsa patlamış mısır. Hayır ya. Kim bu ultiyi kullandı? Ölüyorum. Hiçbir şey demeden. Şu Bo'nun ultisi hile gibi. Sakın ona değme. Bizim Surge çok iyi. Senin friendin varmış, ölmüş. Ona my friend diyorlar. Benim ultim dolmuyor ama benim ultim normalde 4 vuruşta dolmalı ama. Bak nasıl da aman ulti 2 saniyede doldu. Çünkü 2 saniyede hile açtım ben. Hayır. En kötü ulti o. Devre devreni ilk defa bu kadar. Hayır. Kaç. Nasıl öldürdüm ben onu? Hayır, devre devre beni bağışlasaydı ya. Ben şimdi onun kafasını koparmadım mı diyor Tick'in bombası da. Sen bir şey yaptınmış. Mış mış. Hile hile 140 canlı. Hayır. Hayır dedim, öldün. İkiz. İkiz dedim, adam öldü. Çüş dedim, adam geri canlandı. Ya boşa gitti bir tanesi. Havli hareket yapacaktım. Havli hareketler benden sorulur. İlk defa sıcak bölgeyi yendim. Altın bir oldum. Gizemli aşama ödülü Simülatör 2. Aç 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 aç. Artı çıktı. Oha! Yeni karakter. İlk defa aşamalının gizemlisi bir işe yaradı. Hayır ya, ben niye Fang alacaktım ben ya? Unuttum ya. Sen Fang al abi. Bak bu Fang. Fang'in nerede senin adam? Ha, Fang'i yok adamın direkt. Artı'yı aldım be. Artı RT demek yani, RT ne yapıyor? Ha, soygun da çok iyi şey yapıyor. Ben soygun da seviyorum. Altın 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 bence çok iddialıydı. Pıst, adam elmas oldu. Pıstla sü.
Adam hile açmış. Baksana Amber'ın ultisi bitmiyor. Zaten o ultiydi değil mi? Kimin ultisi 3 yıl boyunca bitmez? Tabii ki de Melody. Çünkü 3 kez bir ulti 3 kez yani 3 ulti 9. Oha. Böyle bakılırsa dedem. Niye kimse %25 osuruk simülatörünü kullanmıyor? Herkes yere düşünce can götürme şeyini kullanıyor. Ben de bilmiyorum. Bence saçma. O hiper şarj artı muhteşem mük. Bence ikisi mük oldu. Ama adam alev yakıyor. Bana ne ya? Adam hiper şarjı Feng'e böyle mi yapılır? Ben Feng miyim? Hayır. You can make me diyen Edgar vs M M. Bak buradan ayrılırsan seni döverim. Evet, çok saçma. Hayır. Edgar vs Edgar çok komik. Adamın canı doluyor, benim de. Absolute Paris. Amber, Ombur. Obur Amber. Bu ne yapıyor burada ya? Obur Amber. Hey guys, did you miss my card of the baby years? Adam hile hocam. Hiper mopar şarj. <laughs> Mopar şarj. Ya benim hiper şarjım da 3 saniyede doluyor. Ben anlamadım bu işi. Bak tam hiper şarj kullanmalık yer. Hayır. 1242 vuruyor. Ben ölümsüzüm. Hayır. Sakın yapma bunu bana. Oyun. Çüş. Of ya, bu yenilgiyi çüşleyemem ama ben. O zaman şu, oha 100 kredi ne lan? Mr. P ne? Ben RT'me bakacağım. Mr. P diyorum ben, RT demiyorum. Yeni dersem ne olur? Yeni. Yani yeni nerede? Evet, RT RT. <laughs> O yeni karakter RT'yi çıkardım. Çok şanslıyım ama efsanevi olarak bir tane Crow çıksaydı daha mük olurdu bence. Neye göre yapıyordum ben? Seviye. Seviye. Yes, hiper müper süper şarjım var benim. Ağlayın dermişim. Bak ben Feng'im kırmızı 2. Bak hiper şarj. Ama elmas satın al. Hayır, bakmayın. Bye.